Şimdi Türkiye Hanımcığım, Jüpiter yengeçe geçiyor. Hani şans, bolluk, bereket.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Jüpiter bazı gezegenlerde, bazı burçlarda çok güzel çalışırken bazılarında çalışmıyorken yengeçte güzel çalışıyor. Ama nasıl bir etki Jüpiter Yengeç? Güzel mi? Yarayacak mı? Yani herkese şöyle bir güzel bir şekilde dokunacak mı? Yarayan yaramayan diye ikiye ayırıyor muyuz?
Ya şimdi e, Jüpiter çok iyicil bir gezegen, bağışlayan, e, kral zaten gökyüzünün en büyük kral gezegeni. E, fiziken de tüm gezegenlerden en büyüğü. E, fiziksel olarak da yine dünyaya çarpabilecek birçok göktaşı, bir takım zararlı şeyleri de kendi çekim alanında bloke ediyor sistem dışından geleni. Ama e, sağ solu belli olmaz çünkü büyütme enerjisiyle olan bir e, olumsuz varsa onu da çarpı bin, iki bin, üç bin katında da büyüten bir enerji. Yengeç burcunda oldukça yüceldiği ve çok güçlü çalıştığı bir yerde. E, burada hak edişleri kaderi ya-, yeniden yazacak. Yani hem Venüs'le birlikte, Venüs'ün de kendi burcuna çok güçlü olduğu bir pozisyona girdiği, e, ra-, e, günler, yani birkaç gün arayla, e, Jüpiter'de on Haziran'la birlikte dokuz on Haziran arası, e, girişini yapacak. Fakat ilk giriş, e, her zaman bebek enerjidir. Yani mesela Satürn, Neptün de öyle. sıfır, bir, iki, üç, yani böyle ilk dereceler biraz, e, yüksek enerjili ve çiğ enerjidir. Saftır ve bütün, e, o ilksel gücünü menfi müsbet atar. yirmi dokuz analitiktir. Seri sonu dökülen mallar gibi çarşı pazar karıştırır. Ama yeni enerjiye geçtikten sonra da burada da bir ayarlama süreci bir miktar sürmesi gerekir. Ee, kimine çok iyi şeyler getirecek. Özellikle geçtiğimiz son bir yıl, iki yıl, üç yıl böyle aşırı derecede bunalmış, kayıplar vermiş, maddi, manevi ya da insan, e, çok bunalmış insanlara yepyeni bir yaşam modeli getirecek. Çok değişik bir süreç açacak. E, özellikle, e, Yengeç'in, Koç burcunun, Terazi, e, ve Oğlak burcunun ilk günlerinde doğanları şu aralar daha çok etkileyecek. Özellikle bu Temmuz'un on on beşine kadarki olan süreç, ilk günler doğanlar. Ee, örneğin işte yirmi iki Haziran, yirmi üç Haziran doğan bir yengeci daha çok etkileyecek. Çünkü o ilk aldığı güneş derecesi veya sıfır, bir, iki, üç derecede yengeçte, oğlakta, boğada, terazide gezegeni olanları daha bir etkileyecek. Sonra ikinci, üçüncü derken bütün bir yılı, e, kapsayacak. Bu yıl <clears throat> hem Sirius'la kavuşuyor, Sirius'la kavuştuğu zaten yengeçe geçtiğinde kavuşuyor. Çok büyük bir kader yazılımı olacak. Tüm dünyada ve tüm etki alan, e, kişisel haritalarda kader baştan yazılacak ama bir sır vereyim. <clears throat> Şimdi Sirius'la kavuştuğu için kaderin yıldızıdır. Jüpiter, Venüs aynı gün. Güneş'le kavuşacak ki Amerika'nın kurulduğu dört Temmuz tam Sirius kavuşumu. O yüzden çok güçlü bir haritası var. Ama artık o kadar şey olmayacak maalesef. Ee, asıl Sirius'un gücü e, kışın gösterir kendisini. Yaz yıldızı değildir. Biz onu kış üçgeninde görürüz. Yazın yani bütün böyle moda olmuş astrologlar kaderin yazıldığı gün geliyor, güneş işte Sirius'la kavuştu, oldu bu oldu böyle. Geçen yıl o havalardaydı. Tebessümle bir şey demiyorum tabii, herkes kendi bilgisini paylaşacak ama gerçek kader e, altı ay sonra belli olacak. Yani ilk güneşin on üç, on dört, on beş derece Oğlak'tan geçtiği ve bu sene de hiç bir şey tesadüf değil. Her dolunay e, Ocak ayında olan Yengeç dolunayları Sirius'ta olmuyor. Bu sene tam Sirius kavuşumlu bir Yengeç dolunayı var. İşte o günden itibaren baştan sona kaderi değiştirecek birçok insanda etkiyi göreceğiz. Tam bir e, bunun başlangıç anı da Güneş Sirius kavuşumu günü değil. Yani dört beş Temmuz değil. Bu yıl gerçek büyük kader on bir Ağustos günü Jüpiter Venüs kavuşup altı ay sonra üç Ocak civarı olan on üç derece yengeçle başlayacak. dokuz ay on gün sürebilir. Çünkü Venüs'ün kendi alt periyodu da zaten e, Güneş'le kavuşması dokuz ay on günde bir olur. Bir insanın doğumu gibi ama bu büyük bir doğum. Jüpiter'le kavuşuyor. Bu şaka değil. Bu çok büyük bir enerji. İşte o yüzden dedim ben yetmiş iki gün lütfen sevgili dostlar yüreğinizden kopan böyle yürekten istediğiniz şeyleri yetmiş iki gün yazın, ne olacak dedim. on dakikanızı almaz. Koyun önünüze bir defter, her gün bir kahve içerken yazın. Çantanızı işte koyun, çantadan çıkartın. Şöyle bakın, ben kendim çalışıyorum. Şöyle küçük bir defter. Ee, Ve evet.
Benim de burada.
Ve Jüpiter Venüs kavuşumu veya Güneş kavuşumu bugüne kadar ne, şu döngüde neyi iyicil getirdi? Ben olumsuz biri değilim. Ülke ve dünya için. Kaos, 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 kaos. Niye? Çünkü iki bin yirmi sekize kadar Kronos ve Hades denilen iki tane musibet var. Sirius'un önünü kapatmış durumda. Burada gerçekten yüreği yaradana çıkabilen, inancı ve vicdanıyla hayatını sürdüren insana yardım edecek. Çünkü tanrısal yardım sadece kişiye özel o artık. O tarihlere kadar. Dünya bir karışacak iyice. Tanrısal yardımın kesildiği bir döngüdeyiz. Ha, tabii ki tamamen çekmiyor işte. Kişiye özel duayı, inancını, imanını, vicdanını e, taşıyabilen, bu zaten sonradan olmaz, taklit de olmaz. Bu yürekten gelir. Ya imanlısın, ya inançlısın, ya değilsin. İşte bu aklı karanın ayrıldığı çok büyük bir ayrışmanın oluştuğu bir süreçteyiz. Sirius açısından bakarsak. O yüzden bu Hades'le Kronos musibetiyle biz çok dikkatli yaşamamız lazım. Karıncayı incitmeden, çiçeğe, kediye, canlıya, insana çok daha düşünerek hassas davranmamız gereken dönemlerdeyiz.
Daha insancıl, daha empat, daha merhametli, daha vicdanlı.
Evet.
Yani ki Allah'ın merhameti bir annenin merhametinden on kat, yüz kat daha fazladır. Biz ona teslimiz. Ee, en başta günahlarımızı affeylesin. Yoksa bu gidişat zaten e, çok hayra alamet değil. Yani <laughs> bu, bugün şey vardı Instagram'da, yeni cezalar geldi biliyorsunuz, radar cezaları. Tam böyle hız yüz elli kilometrede giderken diyor izin veriyor. Sonra bir anda elli kilometreye düşüyor. Yani şimdi o kadar hızlı kararlar alınıyor. O kararlar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Mahkumlar çıktı. Yani e, çok değişik haberler de duyuyoruz.
Evet.
Şimdi bundan mesela geri adım atılması isteniyor, özellikle cezalarla alakalı. Ekonomik de bir şeyler var. Jüpiter Yengeç bu ekonomiyi, hani şans, bereket, bolluk, büyüteç e, gezegeni olduğu için ekonomiyi daraltabilir mi, genişletebilir mi?
Şimdi biz dış odaklı, yani dünyada olan olaylardan çok etkilenen hassas bir ülkedeyiz. Etrafımız ateş çemberi, savaş halinde. E, şu anda hiç dünyadaki hiçbir ülkenin ekonomik düzen adına gelecekte yani çok parlak bir süreci yok. Dolayısıyla bizim de kendimizin her anlamda üreten ve ürettiğini rahatlıkla satabilen, dış, dışarıya satabilen ülke olamadığımız sürece e, bu döngüyü Jüpiter Yengeç ekonomiyi düzeltmeyecek. Yani gidişat çok o kadar iyi değil. Bir de bu Amerika'daki Trump, Elon Musk bir şeyler, bir de Trump'a suikast falan olursa zaten geçmiş olsun yani. Dünyanın tamamı çok daha büyük bir kaos. Ama bu inatla arkada savaşmak isteyen bir küresel şey var. E, baskı yapan bir akıl var. Eninde sonunda savaş döngüsünü çıkartmak istiyorlar. Bu döngüde altına dikkat edin. Fırladıkça bilin ki sıkıntı büyüyor. Çünkü savaş endeksidir altın. E, o yüzden şu anda hemen böyle bir iki ay içinde rahatlamış bir ekonomi e, Türkiye için ben e, astrolojik olarak öngörmüyorum. Çünkü Türkiye'nin üstünde ilerletim haritalarında da Uranüs ayımızın üstünde çok sıkıntılı bir süreç. E, çok riskler var. O yüzden ekonomik anlamda bir müddet daha e, ben bu yıl bir şey görmüyorum. Seneye de çok fazla e, bu anlamda. E, biz dua edelim savaş mavaş olmasın. Çünkü İsrail e, durmuyor. Durmayacak da. O e, taktı kafayı İran'a girerse zaten biz de direkt içindeyiz o işlerin. E, böyle riskler de var. İran haritasını incelemiştik hatırlarsanız. İran çok sıkıntılı. Önümüzdeki yıl çok e, Jüpiter Yengeç yirmi dokuz onların. Jüpiter Jüpiter kavuşumu tam yirmi dokuzda bu e, hasta bir insanı e, Allah korusun ölüme götürür böyle bir açı. Ama İran da sağlıklı bir ülke değil. Kendi içinde de karmaşalar var. Ee, inşallah ne İran halkına ne Türkiye ne kimseye zeval, zeval gelmesin ama savaşçıl bir döngüdeyiz. Yani bunları ben keşke iyi bir şey görebilsem. Kendi adıma böyle mucize bir şey görmüyorum yani.
Biraz şunu da anlıyorum ben Türkan Hanımcığım. Yani insanın iyiliği büyütmesi de kendi elinde, kötülüğü büyütmesi de kendi elinde. Hangisini seçersen o seninle beraber büyüyecek.
Hı hı.
Hani Jüpiter Yengeç bir taraftan iyi ama hani bizim de yükselenimiz Yengeç olduğu için vatan millet vurgusu da bizim için çok önemli ve kıymetli. Bu daha da öne çıkıyor ki biz Türkan Hanım'la buna aylar öncesinde İran, Amerika, İsrail, Filistin, Kıbrıs, Ya bunların bütün haritasına baktık biz.
Tabii. Ortada yoktu hiçbir şey.
Kaç? sekiz ay önce.
Tabii Kıbrıs, Kıbrıs olayı ortada yoktu.
sekiz ay önce.
İran yoktu. Bak bunların hepsini görüp an, daha kimse konuşmadan tabii ki ego yapmıyoruz.
Evet.
Hani döngüyü gördüğüm için, ben bütünsel baktığım için e, bugünleri gördük.
Estağfurullah.
E, şu an Plüton'un üstüne tam Venüs'le kavuşuma gelecek ve bizim onuncu evimizde dik açılar yapacak Neptün ve Satürn'le birlikte Jüpiter yükselenimizden geçerken ülke için sıkıntılı bir süreç. E, Jüpiter e, akılda hep iyicil kalmış ama olumsuzu çok fazla büyütür. Hades'le Kronos da var çünkü işin içinde ve Plüton'un üstünde. E, sağduyulu olacağız. Ülkemiz Hacı Yatmaz gibi çok kuvvetli bir haritaya sahip. Özellikle Drakonik haritasını birkaç kere sizinle paylaşmıştım. Yine söylüyorum, iki bin yirmi dokuz otuzlara kadar zor şeyler yaşayacağız. Çok zorlanacağız. Ama bizim haritamıza göre e, bir anda bu işlerden sıyrılabiliriz. Yani şu etrafımızdaki döngülerden. Daha fazla konuşursam siyasi boyutu giriyor. Ben siyasi birisi değilim. Ben astroloğum. Ben astrolojik enerjiyi anlatıyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Ama Türkiye şaha kalkacak, uçacak filan demiyorum.
Evet, yani
Şu an öyle bir şey yok. Şu an zorlanma dönemi. Biz yüz sekiz yılı tamamlamadan ülke ne-, netleşmeyecek. Biz iki bin yirmi üçte yüzüncü yıla girdik. yüz sekizi tamamlaması lazım. Her ülke yüz sekizinci yıla girerken büyük tamamlamalar. Bakın Ukrayna otuz üç yaşında yeni bir ülkeydi. Bel kemiği kırıldı. otuz üç omur gitti. Venüs retro bir ülke mesela. Biz neler atlattık? Her şeyi bunu da atlatırız. Yeter ki bizim milli bir, yani milletçe birbirimizle kenet olalım. İçeriden e, bizi çökertmesinler. İçeride çok fazla tehlikemiz de var. E, ama e, devlet büyükleri, onlar onların işi, biz bilmiyoruz. Bilemeyiz.
Evet, biz bilmiyoruz. Onlar işini bilir diyoruz ama en azından Türkiye için ben şuna bakıyorum.
Evet.
Zorluk deyince izleyicinin kafasına ne gibi zorluk?
Hı hı.
Bence burada biraz hani zorluk deyince akla birçok şey gelir ve hepsi Türkiye için bir tık geçerli.
Bir kere evet. Deprem riski, ekonomik riskler var. E, istihdamla ilgili sorunlar olabilir. E, bunlarla ilgili acilen düzenlemeler, üreten bir ülke olmamız lazım. Bir de iklim kanunu değişikliğiyle ilgili yaptırımlar, ithal, bizim ihraç edeceğimiz Yani buradan üretip ihraç edeceğimiz ülkeler eğer iklim kanununu kabul etmişse bize diyecek ki senin ürettiğin güneş enerjisi kullanmıyor, bu parçayı almayacağım. Senin işte sebzen meyvende şu şöyle su kullanılmış, israf etmişsiniz, almayacağım. İşte pestisit mi, ilacın çok yüksek, almayacağım. Hani bize böyle e, <clears throat> ihracat potansiyelimizi düşürecek şeyler yapılırsa sıkıştırabilirler. Ee, yani ama ben ekonomist değilim. Ee, siyasi bilimler uzmanı da değilim. Ben astrolojik döngüye göre söylüyorum. Çünkü bundan sonraki gideceğimiz yol Jüpiter ikiz şey e, Jüpiter Başak'a girdiğinde Kuzey Ay düğümümüze gelecek iki yıl sonra. Ben onu görerek söylüyorum. Jüpiter Başak'ta enerjisini düşürür. Kıtlık, besin ve gıda ile ilgili sıkıntıları çok çıkartır. O sebeple o döngülerde biraz Mars retrolar falan da gelecek. O yüzden Şiron boğaya, Satürn boğaya geçecek. Boğa demek verimlilik, zenginlik demek. Şiron boğada, Satürn boğada tüm dünyada sıkıntı verecek zaten. Ama biz de nasibimizi alabiliriz. Birçok ülkeden daha iyi pozisyonda ol- olma ihtimalimiz çok yüksek ama sıkıntılar e, şu anda bu şekilde, yani ben astrolojik olarak söylüyorum.
Bir de tarıma çok elverişli topraklara sahibiz Türkiye Hanımcığım. Yani inanılmaz verimli topraklarımız var. Neden değerlendiremiyoruz kısmı soru işareti. Ee, çok fazla diyecek bir şey bulamıyorum. Yavaş yavaş bir saate geliyoruz. Bir Jüpiter Yengeç burç yorumlarına geçelim mi?
Hı hı.
Eklemek istedikleriniz var mı?
Jüpiter Yengeç, e, yaş almış ailedeki e, sağlık so- e, sorunları varsa sevgili dostlar hepsine uyarımdır. E, çünkü yaş almış olgun insanları çok etkiler. O sebepten mide, şimdi hmm, yengeçte mide ama baş bölgesini etkiler çünkü Neptün, e, Satürn Koç'ta tansiyon, e, kalp krizi, kan ve damar sağlığı gibi konuları da tetikleyebilir. Jüpiter erkekte de göğüs ve mide, kadında meme bölgesi mesela ailede hikayesi olan varsa meme kontrol falan yaptırsınlar. Sert etkilerle giriyor çünkü o, o yüzden ben bunları uyarıyorum. Sağlık her şeyden önemli. Ee, burçlara göre de anlatabilirim. Zaten e, çok konuşacağız Jüpiter Yengeç fazlasıyla.
Evet.
Çok fazla bilgi var ama yetmiyor, süre de yetmiyor.
Fazlası.
Konudan konuya geçiyoruz. Hı hı.
Yani, e, şimdi her konu o kadar kıymetli ki birini sorsak öbürü boş kalıyor. E, bize şeyler lazım. Türkiye'm gü-, günler lazım bize böyle. Hakikaten eğitim tadında programlar yapabilmek için günler lazım bize.
Evet.
Geçelim ya, şöyle bir bakayım yorum var mı diye. Bu arada hemen parmaklarımızı da bayram yani artık bayramda da herhalde bir beğeniyi bizden esirgemezsiniz diye düşünüyorum.
Bayram hediyesi.
Şurada bayramın birinci günü sizlerle beraberiz. Şıkır şıkır oturduk, konuşuyoruz.